Bugün konuğumuz 2018 model Skoda Karoq. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi değil ama yakın zamanda size başka bir Karoq çekimi daha yapacağım için makyajlı versiyon gelecek. Geldi daha doğrusu. Şu anda Türkiye'de satışta ve yakın zamanda eminim teste de çıkar. Ben de size o aracı da anlatırım. Bir hatırlatma olur diye düşündüm. Üstüne üstlük de bu yanındaki araç 1 litrelik TSI motora sahip, yani giriş seviyesi motor şanzıman ikilisiyle birlikte DSG şanzıman var bu arada. Giriş seviyesi motor şanzıman ikilisine sahip bir Karoq denk gelmişken ben de sizin için çekmek istedim. Bir sonraki videoda hangi aracın olması gerektiğini siz belirleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey aşağıdaki linkten Otoshops'un internet sitesine girmek, Kartal Şubesi stoklarına bakmak ve orada aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir araç varsa onu yoruma yazmak. Ben de yorumlarınızı okuyorum ve oradaki araçları, yorumlardaki araçları mümkün mertebe almaya çalışıyorum. Konumuza dönecek olursak Karoq, Skoda'nın kompakt sınıftaki SUV'u. Bu sınıf oldukça canlıydı bugüne kadar. Malum şu aralar biraz fiyatlar yükseldiği için bu araçlar da bayağı pahalı hale geldiler. Bu nedenle biraz daha duruldu belki de kompakt SUV sınıfındaki SUV'lar. Ama yine de çok sevilen, çok talep gören araçlar bunlar. Karoq da işte o sınıfta mücadele ediyor. Gerçekten çok çetin bir rekabet var burada. Peugeot 3008'ler var, Opel Grandland'lar var, Volkswagen Tiguan var, Karoq'un kuzeni Seat Ateca var. Böyle araçlar var. Gerçekten çok ciddi Hyundai Tucson, Kia Sportage var. Böyle çok ciddi rakipler var burada ve gerçekten de kızışık bir ortam var. Gerçekten de çok güçlü bir rekabet var. Bu rekabet içerisinde Karoq biraz geri planda kalmış bir otomobil. Burada iki tane etken var. Birincisi tabii ki rekabetin gerçekten güçlü olması, karşısındaki modellerin gerçekten çok güçlü ve çekici modeller olması. İkincisi Skoda Türkiye tarafından Karoq'un da birazcık ikinci planda bırakılıyor olması. Çünkü Kodiaq'la çok önemli bir başarıya sahip Skoda Türkiye'de. Kodiaq böyle başarılı olunca da Karoq gibi ciddi mücadelenin içerisinde olan bir model belki biraz ikinci planda kalıyordur. Bu nedenle de pazarlama aşamasında da yani pek öyle sıkı destek görmüyor diyebiliriz Karoq için ama yine de sağlam başarıya ulaşmış bir modelden bahsediyoruz. Peki bir Skoda Karoq satın alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Aslına bakarsanız genel Volkswagen Grup özelliklerini sergiliyor bu otomobili diyebiliriz. Motorlarındaki yağ konusunda dikkat etmeniz gerekiyor. DSG'ye dikkat etmeniz gerekiyor. DSG'nin kavramasının, çift kavramalı bir şanzıman malumunuz DSG. Kavraması değişmiş mi, değişmemiş mi, değişmek üzere mi? Bunlara bakmanız gerekiyor. Deneyim elde etmek çok çok önemli bu tarz bir otomobil satın alırken. Hele 100.000 kilometrenin biraz üzerindeki bir otomobil tam arada kalan bir noktada eğer kavraması değişmediyse sizin değiştirmeniz gerekebilir. Çünkü olağan bir sarf malzemesi çift kavramalı şanzımanların kavramasının değişmesi. Buna bakmanız gerekiyor. Araçta deneme sürüşü yaparken mesela ilk kalkışlarda titreme var mı? Vites geçişleri iyi mi, değil mi, gecikmeli mi? Bunlara bakmanız lazım. Biraz aracı dinlemeniz lazım. Eğer çok tecrübeli değilseniz ya da kendinize güvenmiyorsanız bu konuda tecrübeli birisiyle test sürüşüne gitmeniz en iyisi olabilir. Diğer konularsa aslına bakarsanız olağan bir şekilde ikinci el otomobil satın alırken bakmanız gerekenler plastik aksamların sağlamlığı, donanımların çalışıp çalışmadığı vesaire vesaire. Böyle zengin donanımlı bir araç satın alıyorsanız çalışmama ihtimali olan donanımların sayısı daha fazla oluyor tabii ki. Onların hepsini tek tek kontrol etmek en iyisi olacaktır. Yoksa ilerleyen dönemde sizin tamir ettirmeniz gerekir. Bunları bu noktada Otoshops gibi kurumsal bir firmadan satın alım yapmanın Daha rahat olacağını, herhalde daha güvenli olacağını da kabul etmek gerekir böyle bir araç satın almak için. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Skoda Karoq'un direksiyonuna geçelim. Bagaj, arka koltukları, kokpiti, sürüşü neler var neler yok anlatayım. Bu arada daha detaylı bir Karoq anlatımı istiyorsanız yukarıda kartlara da eklerim. Daha önceki videoyu da oradan da belki bakabilirsiniz daha detaylı konulara. O zaman geçiyoruz direksiyona. Şimdi Skoda Karoq'un direksiyonundayız. Hemen arkadan öne doğru konulara başlayayım. En sonunda 1 litrelik motorun neler verdiğini anlatırım. 521 litrelik bir bagaj hacmi var otomobilin. Gayet güzel. Bu boyutta bir otomobil için, bu sınıfta bir otomobil için neredeyse dikdörtgen bir alandan bahsediyoruz. Değişken bir zemin bulunmuyor Karoq'ta. Bu zemin olmadığı için biraz derin kalabiliyor havuzun, bagaj havuzunun alt kısımları ve koltuk sırtlıklarını yatırıp bagajı genişletmek isterseniz orada bir basamak oluşuyor. İsteğe bağlı olarak Karoq'ta Vario Flex yanlış hatırlamıyorsam adında koltuklar, kızaklı arka koltuklar satılıyordu o dönemde. Öyle bir versiyon bulursanız eğer bagaj hacmini kızakları kaydırarak, kızaklarla koltukları kaydırarak 588 litreye kadar genişletmeniz mümkün oluyor ama koltuklar en arka konumdayken de bagaj hacminiz 470 litreler civarına geriliyordu ama değişkenlik sizin elinizde oluyor sonuç itibariyle. Bu da nasıl kullanacaksanız öyle bir bagaj oluşturabileceğiniz anlamına geliyor. Yani bu değişken koltukları alırsanız, kızaklı koltuklara sahip bir örnek bulursanız daha rahat edebilirsiniz. Bagaj konusunda kızaklı arka koltuklar tabii ki bazen ses üretebilirler mesela çok fazla hareketli aksamları olduğu için uzun vadede çok da iyi olmayabilir. Belki de ses konusunda hassassanız bir ona da bakmanız lazım. Buradaki sabit koltuklarda öyle bir sorun yok pek tabii ki. Arka koltuklardaki yaşam alanı gayet güzeldir. Diz mesafesi, baş mesafesi, cam tavan olsa bile baş mesafesi mesela çok fazla kısıtlanmaz. Yine bu Varioflex koltukları alırsanız orada biraz daha farklı şekillendirilmiş koltuklar da oluyor. Daha farklı bir arka koltuk sonuçta satın almış oluyorsunuz. Yine orada da ufak tefek avantajlarınız olur. Buna karşılık kızaklı koltuklar biraz daha yüksek tabii ki kızakların üzerinde durdukları için baş mesafesi konusunda ufak tefek sorunlar oluşabilir. Kızaklı arka koltuklar ve cam tavan ikilisiyle birlikte. Ön tarafta Skoda, klasik Skoda aslına bakarsanız burası kullanışlı bir kokpit öncelikle ama kalite algısı da kötü değil bu arada. Ama bir yandan da çok albenili de değil. Zaten rekabette belki de biraz daha zorlanmasının nedeni Karoq, eğer zorlandı denilirse buna, satışlarına biraz daha zorlanmasının nedeni belki de bu kokpit yapısıdır. Çünkü rakiplerinde gerçekten çok albenili kokpitler bulmak mümkün oluyor. Hem kalite algısı yönünden çok başarılı kokpitler bulmak mümkün oluyor. Hem de tabii ki çekicilik konusunda, başkalarını etkilemek konusunda daha ilginç kokpitler bulunabiliyor diyelim.
Buradaki dediğim gibi kullanışlı gayet güzel, saklama alanları çok iyi. Mesela şurada yukarıda güzel bir saklama alanı bulunuyor. Vites kolunun önünde pek de iyi olmayan bir saklama alanı bulunuyor. Vites kolunun arkasında büyükçe bir saklama alanı var. Güzel bir kapı iç cebi var. Bu konularda gayet iyidir. Buradaki 8 inçlik ekran mesela tüm Karoq'larda standart olarak geliyor. Apple CarPlay oynatabiliyorsunuz ya da Android Auto oynatabiliyorsunuz. Bu ekran üzerinden analog gösterge tablosu yine standart olarak geliyor. İsteğe bağlı olarak dijital bir gösterge tablosu satın almanız mümkündü. O dönemlerde böyle bir örnek bulmak çok kolay olmayabilir belki de. Durumlar böyle genel olarak baktığınızda güzel, kullanışlı bir kokpit. Bazı albeni eksikleri var ama sizin değerlendirmeniz gereken konu bu sizin için ne kadar önemlidir ya da hiç önemli değildir belki de. Bu dediğim gibi sizin değerlendirmeniz gereken bir konu. Sürüş konularına geçelim hemen. Neler var neler yok. 1 litre TSI motor başlangıcını oluşturuyor. Karoq ürün gamının 6 vitesli manuel şanzımanla ya da 7 vitesli DSG çift kavramalı şanzımanla satın almanız mümkün. Buradaki örnek DSG şanzımana sahip olan örnek. Zaten muhtemelen daha çok bu versiyonlarını bulursunuz. DSG şanzımanlı versiyonlarını bulursunuz. Çünkü bu sınıfta otomatik şanzıman gerçekten de çok büyük orana sahip. 1 litrelik motor 115 beygir güç, 200 Nm tork üretiyor. Bu Volkswagen'in en son geliştirdiği motorlardan bir tanesi. Nispeten yeni sayılabilecek motorlardan bir tanesi. Torkunu devir bandına çok güzel dağıtmış olan bir motor. Bu açıdan baktığınızda da kağıt üzerindeki verilerden çok daha iyi hissettirdiğini söyleyebiliriz. Kullanıldığı her modelde neredeyse. DSG'de bu durumu taçlandırıyor. Hızlı vites geçişleri, kararlı vites geçişleri, bunların hepsiyle birlikte bunu taçlandırıyor ve ihtiyaç olduğu her anda da vites değiştiriyor. Üşenmiyor. Mesela manuel şanzımanda bir üst viteste kalırsanız bu motor evet biraz zorlanabilir Karoq'un kaputu altında. Ama DSG şanzıman buna üşenmez. Hemen vitesi değiştirir ve uygun viteste sizin tekrar hızlanmanızı sağlar. Bu açıdan baktığınızda çok güzel bir yol yardımcısıdır eğer DSG şanzıman sağlıklı, iyi bir durumdaysa. Motorun çekiş gücü gerçekten güzel. Bu tarz bir motordan bekleyeceğinizden belki daha iyi. Hatta rekabette kıyasladığımızda rakiplerin biraz daha büyük hacimli giriş seviyesi benzinli motorlarını, 1.2 litre motorlar mesela, 1.4 litre motorlar, bunlarla kıyaslanabilecek de çok rahatlıkla bir motor diyebiliriz herhalde buradaki 1 litrelik TSI motor için. Yakıt tüketimi, ben daha önce geniş çaplı bir inceleme için bu aracı almamıştım. Karoq yeni tanıtıldığında 1.5 litre TSI motoru kullanmıştım. O bile gücüne göre, çekiş gücüne göre gayet tasarrufluydu. Buradaki motorla ilgili bir yorum yapmam çok zor size. Çünkü bir yakıt tüketimi ölçümü yapmadım bu motorla birlikte ama bir yol bilgisayarında şu anda olan veriyi aktarayım size. Son 974 kilometrede alınmış bir ortalamadan bahsediyoruz. 26 kilometre saatlik ortalama hız var bu ölçüm sırasında. Yakıt tüketimi 7.8 litre 100 kilometrede, yani şehir içi tüketim ortalaması denilebilir. 974 kilometrede iyi bir değer.
Önceki kullanıcının değeri bu tabii ki. Ben yapmadım. Nasıl elde edildiğine çok da eminim. Belki çok sakin kullanmıştır vesairedir ama yine de umut vaat eden bir değer diyebiliriz herhalde. En azından tasarruf potansiyelinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz herhalde. Bu motorla birlikte Skoda Karoq. Yani aklınızdaki şey tasarrufsa alabileceksiniz büyük ihtimalle. Bu motorla birlikte ve otomatik şanzımanla birlikte Skoda Karoq'tan aradıklarınızı, beklediklerinizi bulabileceksiniz demektir. Sürüşün diğer bölümlerine geçelim. MQB altyapı üzerinde yükseliyor. Önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğuyla birlikte geliyor. Önden çekişli Karoq versiyonları. Türkiye'de zaten sadece önden çekişleri satılıyor. Bildiğim kadarıyla hiç dört tekerlekten çekişli versiyonlar gelmedi Türkiye'ye. Genel sürüşü mesela Seat Ateca ile kıyaslanırsa biraz daha yumuşak bir otomobil. Biraz daha konfor odaklı. Belki de Skoda'dan zaten bunlar beklenmelidir. Burada da onu alıyorsunuz. Bu yumuşaklık neticesinde bozuk zeminli yollardan geçerken gayet konforlu, başarılı bu anlamda bakacak olursanız sınıfındaki iyi modellerden bir tanesi bile denilebilir belki de Karoq için. Yolla bağı biraz düşük. Eğer yolu hissetmeyi seven bir sürücüyseniz mesela çok mutlu olmayabilirsiniz bu otomobille. Direksiyonu mesela çok güzel ayarlanmış ama geri bildirimleri zayıf direksiyonda. Hem süspansiyon sistemi hem direksiyonu. Neredeyse bütün içerikleriyle sizi yoldan izole etmeye çalışan bir otomobil. Volkswagen Tiguan kadar üst düzeyde yapmıyor bunu ama yine de gerçekten iyi, başarılı bir şekilde sizi yoldan izole ediyor diyebiliriz. Ses konusunda mesela lastik yuvarlanma görüntüleri çok fazla iç mekana sızmıyor. DSG şanzıman motoru sürekli alt devirlerde tutmaya çalışıyor ve devir iyice düştüğünde, 1500 devrin altına düştüğünde motor birazcık homurtulu çalışmaya başlıyor. Çekiş gücü hala üretebiliyor ama biraz homurtulu çalışmaya başlıyor. O homurtularını iç mekanda duyabiliyorsunuz. Böyle çok düşük devirlere düştüğünüzde ama cüzdan dostu, yani tasarruf için bunun yapılması gerekiyor. Cüzdanınıza dost olacak bir davranış biçimi bu da. Bunu da kabul etmek daha iyi olacaktır herhalde. O arada gelen seslerle yaşamak daha iyi olabilir. Anlatmam gereken başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Zaten çok yeni bir otomobil olduğu için ve yakın zaman tekrar anlatacağım için size çok da detaylandırmaya gerek yok herhalde. Sonuca bağlayacak olursak 2018 model 1 litre TSI ve DSG ikilisine sahip bir Skoda Karoq için ilginç bir seçenek, güzel bir seçenek. Çok iyi bir aile otomobili bu otomobil. Böyle net bir çerçevesi var aslında. Bakarsanız geniş bagaj, geniş arka koltuklar, kızaklı arka koltuklar alırsanız ekstra bir de değişkenlik yine kullanımınıza sunulacak. Böyle baktığınızda çok çok iyi bir aile otomobili. Fiyat seviyesi açısından değerlendirecek olursak donanımlı bir kompakt SUV satın almış oluyorsunuz. Donanımlı bir küçük sınıf hatchback üyesi fiyatına aslında bakarsanız bugünlerde durumlar buraya geldi. Enteresan. Yapacak bir şey yok bunun içinde. Böyle yani sonuç. O zaman sanırım benden bu sefer bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Sağlıkla kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.